Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Karabağ'da perişan olan Ermenistan'dan skandal Bayraktar TB2 hamlesi. Değerli izleyenler, Türk savunma ve havacılık sanayine yönelik ambargolara bir yenisi daha eklendi. İngiltere merkezli Andair şirketi Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracının ürün tedariğini durdurma kararı aldı. Andair şirketinin 11 Ocak'ta yaptığı açıklamada söz konusu ambargonun İngiltere'deki Ermenistan Büyükelçiliği'nin 2 Kasım 2020 tarihindeki talebine istinaden gerçekleştirildiğini ifade etti. Ermenistan Büyükelçiliği'nin Andair ürünlerinin SİHA'larda kullanılmasının gerekçe olarak gösterildiğini belirtti. Andair ise bu durumun araştırıldığını ve doğrulanmasının ardından da mevcut siparişlerin ivedilikle iptal edildiğini ve tedariğin durdurulduğunu kaydetti. Savunma sanayi araştırmacısı Anıl Şahin, Bayraktar TB2'ye uygulanan ambargolar hakkında Sputnik'e değerlendirmelerde bulundu. Bu ambargonun Bayraktar TB2'nin Azerbaycan tarafından Dağlık Karabağ'da kullanılmasının ardından gelmesine dikkat çeken Şahin, Ermenistan'ın Bayraktar TB2'ye karşı ambargo hareketi başlattığını öne sürdü. Bayraktar TB2'de bazı yabancı firmaların ürünlerinin kullanılmasının normal bir durum olduğunu kaydeden Şahin, uygulanan ambargolara dair şu bilgileri verdi. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı bizzat bu olayı koordine ederek Bayraktar TB2'ye parça tedariği yapan ülkelere ambargo uygulaması için baskı yapıyor. Bunun sonucunda da Kanada merkezli Wescam, Avusturya merkezli Rotax ve son olarak da İngiltere merkezli Andair şirketine ambargo uyguladı. Wescam'in uyguladığı ambargo, SİHA'nın en hassas sistemlerinden kamera sistemini kapsıyor. İngiliz Andair uyguladığı ambargonun çek valfi ve su tutucu olmak üzere iki küçük parçayı kapsadığını söyleyen Şahin sözlerini şöyle sürdürdü. Tasarım ve üretimi oldukça kolay bir ürünler internet üzerinden bile isteyen kişi tarafından sipariş edilebiliyor. Askeri niteliği olmayan parçalar. Dolayısıyla bu ambargo Bayraktar TB2'yi hiç etkilemeyecektir. Çünkü gerçekten tasarlanması kolay ve yerli yabancı muadilleri olan ürünler. Hatta Baykar Savunma, Akıncı taarruzu insansız hava aracı için kullanılacak çek valfini kendi mühendislik gücüyle tasarladı. Şahin, ambargo için bir şantaj uygulandığını da düşünüyorum. Yoksa ambargo uygulamasını icra etti diye kimse bunu yapmaz. Çünkü firmanın da buradan bir geliri var. Muhtemelen arka planda lobi faaliyetleri de yürütülüyor diye ekledi.